Hazırlandım, çıkacağım, tamam mı? Bunun bağlama taktiklerini evden çıkarken Pinterest'ten aramaya başlıyorum. Bak Nursu, evden çıkmadan sana anlatıyorum. Kazağının iki kolu, tamam mı? X yaptım, alttakini üstten tam tur.
Etrafımda tam tur, tam tur.
Bunun altından çevirdikten sonra şurada oluşan yuvarlak bölümden hop bu kolu aldım, içeri geçirdim. Heh, şimdi bak. İster yukarı çek, ister aşağı çek. Sonunda bak omzundan düşmüyor bak. Bir diğeri. Şimdi kazağımı giydim ama şu beyaz tişörtüm buradan gözükmesini istiyorum. Bekle, çengelli yine bulacağım. Ay nereden bulacağım? Yani evde sadece şunu buldum. Aldık bu kısmını. Gözükmesini istediğimiz yer, şu üstünü kapatalım. Çok mu yaptık? Şurada kalıyor ya. Beyaz tişörtle birlikte şu bölümden kapat çengelliğini. Aa vallahi oldu. Dur ya, çok yukarıdan yaptık ya. Hatırlıyor musunuz eskiden okul eteğinin üstüne içine giydiğin tişörtü şu şekilde çekmek <laughs> vardı. Biraz ona döndü.
Olamaz olamaz sensiz yarim.
Şimdi bir konu daha var. Atkı bağlama mevzusu. Boynuna dola. Arkadan geçir. <laughs> Şunu yaptın ya. Elini buradan çıkar. Şu iki ucunu da al. Ve de şu yukarıdan. Kafam mı üşüdü? Biraz çek bunu böyle. Hop. Hop, kırmızı başlıklı kız. Çantamı da atayım koluma. Hadi görüşürüz. Teşekkürler. Bastı evin içinde. Uf.